Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün yine bir ürün incelememiz var. Şu şekilde bir ürünüm var. Şöyle çevireyim. Şu şekilde Wenken marka çevirmeli rende. Burada zaten şöyle yine tekrardan yan çevireceğim. Püre diye belirtmiş. Püre haline getirebiliyor. Jülyen doğrayabiliyor. Aynı zamanda dilimli şekilde işlem yapabiliyor. Şu şekilde bir rendemiz. Ürünleri böyle salça haline, püre haline, sos haline de getirebiliyor anladığım kadarıyla. Burada gördüğümüz üzere. Şöyle göstereceğim. Bu ürünü ben A101'den aldım. Bayağı bir zamandır var. Görüyordum. BİM'de de buna benzer bir ürün vardı. O zaman çok fazla ürün olduğu için elimde yine söylediğim gibi almamıştım. Şimdi görünce denk gelmişken alıp hızlıca videosunu çekmek istedim. Şu şekilde bir aparatı mevcut. Şu gördüğümüz bu var, bu var. Hepsini şimdi açıp hızlıca bir bakalım. Ürünün kutu açılışını yapmış olalım. Ürünün içerisine bir şey koyup kullanmayacağım. Kutu açılışı şeklinde yapacağım. Ürünü aldığınızda siz çeşit çeşit malzemelerle deneyebilirsiniz. Yüksek itici diyor. Elimizi rendeye kaptırmamamız için. Bu kıyma makinelerinde de buna benzer bir ürünler vardır. Böyle topaç şeklinde de vardır. Çevirmeli kol, klasik, sabitleme vakum kilidi, yere sabitlenmesi için. Şöyle arka kısmında işte yine burada aynı şeyleri yazmış. Made in Turkey yazmış falan. İşte buradaki ibareler mevcut. Şöyle açacağım ürünümü. Bunu ben A101'den aldım. 200 TL'ye aldım ürünü. Videonun çekildiği gün 200 TL'ye satılıyordu. O şekilde. Şöyle öncelikle şunları çıkartayım. Göstereyim. Şu şekilde. Şuraya alıyorum ya da şöyle alayım. Kadrajımdan çıkmamış olsun. Şunu da aynı şekilde. Bunların gösterdiği üzere bu jülyen doğrayabiliyor. Bu da dilimleyebiliyor ama küçük dilimleyecek. Tabii ki böyle dilimleyeceğini zannetmiyorum ama bu bunu dilimleyebilir. Belki yanlış koymuşlardır. Tam da bilmiyorum. Çünkü bu püre doğru. Bu da jülyen doğrar. Bunları yanlış koymuşlar.
Çıkartıp tekrar koymuş olabilirler. Tam bilmiyorum. Ağzında zaten güvenlik bandı vesaire yok. Kapağı açılmış olabilir. Ancak sonuçta bunlar mağazada kullanılabilecek bir ürün olmadığı için herhangi bir yerinde kırmadıkları sürece iade vesaire yapmıyorum ben. Bu da şu şekilde iyice ürünümüzü kullanırken ince hale getiriyor malzemelerimizi. Domates vesaire yaptığımızda bu şekilde püre haline getirebiliyor. Şöyle kaldıracağım. Şöyle ürünümün bir parçasını çıkarttım. Şöyle kolu kaldı içerisinde, onu da alayım. Kutusunu şöyle kenara alacağım. Şu kolunu şöyle bir ağız kısmı mevcut. İki taraflı. Onu takacağım. O zaman muhtemelen bunlara takılıyordur. O bunları çevirdiğimiz için şu şekilde. Şöyle mi acaba? Şöyle. Bu şekilde taktığımız zaman böyle çevirmemiz gerekiyor. Bunu da buradan sıkılamamız gerekiyor şu kısma. Şöyle çıkartıyorum. İlk başta şunu alacağım. Bastırmamız için koyduğumuz işte domates, biber neyse çekeceğimiz ürünü. Şunu koydum içerisine. Şu şekilde iyice yilttim. Bu üstten koyduğum ürün çünkü bu kısım böyle döndükçe, ben kolu çevirdikçe rendeleyecek. Aşağıdan da bırakmış olacak. Burada da vakum kısmı var. Şöyle hemen şu şekilde gördüğünüz üzere artı kısmında bunu taktım. Şöyle şunu da buraya taktığımız zaman ürünümüz hareket etmemiş olacak. Acaba diş mi atlıyor bilmiyorum. Biraz sert, bayağı bir sert. Ancak tamamını sıkalım. Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Şunu uzaklaştıralım. Bu şekilde gayet pratik. Burası zaten dönüyor. Dönmesi de gerekiyor. Bu şekilde ürünü üstten atıyorsunuz. Bunun yardımıyla da bastırabiliyorsunuz. Bu iki taraflı giriyor mu? Girebiliyor ama şöyle galiba yatay şekline göre tamamını bastırabiliyor. Şu kısmı şöyle serbest bırakabiliyoruz. Şöyle sıkıştırabiliyoruz anladığım kadarıyla. Şunu şöyle bir çıkartıp bakacağım. Alt tarafa buna yapışmış halde, onun için çıkartmıyorum. Şu şekilde Gördüğünüz üzere ayrılabiliyor. Bunu diğer tarafa çevirdiğinizde de kendini çekiyor ürün. Şöyle yapalım. Yere koyalım. Şu an biraz daha yapıştırmamız zor olur çekim aşamasında ama şu an yapışık halde yine de görebiliyorsunuz. Bırakıyor. Biraz bırakıyor ama iş görür yani. Biraz ıslak zemine yapmanız gerekiyor. O zaman işinizi görür. Şöyle yaparsak bastırarak işimizi görür diye düşünüyorum. Çok fazla hareket ettirmezseniz yapışkanlığında sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi şöyle alalım. Şuna bakacağım. Bu püre hale getiriyor anladığımız kadarıyla. Hızlıca diğer ikisini de deneyip videoyu uzatmadan bitirelim. Şu ürünü tutalım. Çünkü bunlar beraber hareket ettiği için çıkartması takması biraz zahmetli olabiliyor. Şunu çekeceğim. Bunu kenara alıyorum şu şekilde. Şunu takacağım. Şöyle tekrardan takıyorum ve sıkılıyorum şu şekilde. Tamamını sıkılamamıza gerek yok. Ürünün çalışmasını görelim yeter. Şunu şu kenara alacağım. Şu şekilde. Ürünümüz işini yapıyor. Biraz alt kısmını dar yapmış olabilirler. Sürtüyor bir tık. Ya, ayarlanır. Çok da sorun olacağını zannetmiyorum. Sonuçta bu kadar fiyata bu kadarlık bir ürün. Çok aşırı da bir şey beklemeyin tabii ki. Kıyma makinesi, elektrikli kıyma makinesi gibi bir şey beklemeyin. Kiwi'nin görmüştüm, Sinbo'nun görmüştüm. Birkaç markanın bu şekilde elektrikli çalışan kıyma makinesi, domates, işte salça yapma makinesi vesaire mevcut. Onlardan alabilirsiniz eğer o tık bir iş yapacaksanız. Şu alt kısmı böyle akması için biraz daha eğimli yapılmış. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Öyle bir şey arıyorsanız bu çok da işinizi görmeyecektir. Şunu da takacağım. Jülyen doğrama, işte havuç, salatalık vesaire böyle küçük, biraz daha küçültmek istiyorsanız salataya vesaire doğramak için uygundur. Şöyle hemen hızlıca bunu da sıkacağım.
Bu belki kendi sürtüyordur. Belki tamamen sıkmadığımız için de sürtüyor olabilir. Bunu bilmiyorum. Zamanla zaten alışır. Bu şekilde hatta şuna bile şu şekilde kullanabiliriz. Ama bunun kullanım alanı tabii ki burası. Şu şekilde ürünü koyup üzerine bastırmamız gerekiyor. Bu şekilde ürünün kullanımı da gayet basit, pratik bir ürün. Bunu da incelemiş olduk. Böyle bir nasıl olduğuna hızlıca bakmış olduk. Kutu açılışı gibi oldu ama aslında herhangi bir şekilde domates, biber vesaire bir şey kullanmadan da ürünün çalışma mantığını anlamış olduk. Bu şekilde hem kutu açılışı hem inceleme gibi olmuş oldu. Bu şekilde de videonun sonuna gelmiş olduk aslında. Böyle bir ürünü inceledik. Eğer ki beğendiyseniz bu ürün incelemesi, tanıtım, kutu açılışı size faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız çok çok sevinirim. Aynı zamanda bu ürünle veya diğer ürünlerle ilgili sorunuz varsa videonun altında kesinlikle belirtin. Gördüğüm sürece sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Bu şekilde de videonun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.